Çok değerli velilerim, sevgili öğrencilerim, değerli dostlar, herkese selamlar, sevgiler tekrardan. Ben Deniz Eğitimci Yazar Cesur Erdem. Sizlere sık kullanılan bir ifadenin aslında o anlama gelmediğiyle ilgili çekiyorum bu videomu. Eşek gibi çalışacaksın ve başaracaksın cümlesini çoğumuz kurarız biliyorsunuz ve kaba bir tabir gibi gelse de aslına bakarsanız anlam yüklemeden, anlamını bilmeden kullandığımız bir ifadedir. Çünkü bunun hikayesi şöyledir. Bir gün bir eşeği olan bir kişi eşeği kuyuya düşüyor ve o kuyudan çıkabilmesi de imkansız gibi duruyor. Adam şöyle düşünüyor. Zaten yaşlandı ve işime yaramayacak bir eşek olduğu için ben bu kuyuya toprak atayım. Ondan sonra hem kuyu kapanmış olur, geçişleri zorlaştırmaz. Hem de eşeğimizi de gömmüş oluruz artık bu vesileyle diyor. Ve kuyuya arkadaşlarını da çağırarak sürekli kum atmaya başlıyorlar. Eşek ilk önce ne olduğunu fark etmiyor ama sonradan eyvah hani ben gömüleceğim burada diye herhalde düşününce eşek o atılan toprakların üstüne basa basa ne yapıyor? Oradan çıkmayı başarıyor o kuyudan. O yüzden üzerimize sürekli topraklar atılacak. Sürekli olumsuz eleştirilerde bulunacaklar. Sürekli yapamayacağını söyleyecekler. O topraklar işte bunun gibi düşünün ve bunlar sizi daha da kamçılasın ve bu atılan topraklara, bu eleştirilere, bu olumsuzlamalara rağmen siz onları basamak olarak kullanarak oradan, kuyudan çıkmayı başarın ve kendi hayatınızı kendiniz şekillendirip kendiniz kazanın. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar, kendinize çok iyi bakın.